16. yüzyılın başında Avrupa'da büyük bir keşif dalgası başlamıştı. Krallar yeni ticaret yolları, altın ve zenginlik peşindeydi. İspanya ile Portekiz, Tanrı, altın ve şan adına okyanuslara açılıyordu. Küba valisi Diego Velázquez, Meksika kıyılarını araştırmak üzere Hernan Cortes'i görevlendirdi. Ancak Cortes, emre karşı gelerek kendi seferini planladı. Hedefi, yeni topraklar bulmak, altın keşfetmek ve adını tarihe yazmaktı. 1519 Şubat'ında 11 gemiyle yola çıktı. 508 asker, 16 at, 32 arbaletçi ve 14 top. Gemilerde domuz, keçi, sığır, buğday ve üzüm tohumu vardı. Farkında olmadan yanlarında ölümcül mikroplar da taşıyorlardı. Küba'dan ayrıldıktan sonra Cozumel adasına ulaştılar. Fırtınalar, gemi hasarları ve kaçak askerlerle mücadele ettiler. Yine de Cortes kararlıydı. Bu sefer geri dönüşü olmayan bir yoldu. Yucatan kıyılarında ilk kez eski Maya uygarlığının kalıntılarıyla karşılaştılar. Taş tapınaklar ve yazıtlar Avrupa'daki hiçbir şeye benzemiyordu. Kısa süre içinde yerli halkla ilk çatışmalar yaşandı. Tabasco Nehri kıyısında Cortes ordusu ilk büyük zaferini kazandı. Bu zafer sonrası yerli halk hediyeler sundu. Aralarında genç bir kadın da vardı. La Malinche. Malinche, Aztek ve Maya dillerini biliyordu. Cortes'e rehber, tercüman ve danışman oldu. Bu üçlü, Cortes, Rahip Aguilar ve Malinche, farklı dünyalar arasında köprü kurdu. Aztek İmparatoru Montezuma gelen yabancılara hediyeler gönderdi. Altın, tüy işlemeli giysiler ve yiyecekler. Ama bu hediyelerin ardında derin bir korku vardı. Belki de tanrılar geri dönmüştü. Cortes, askerlerinin geri dönmesini önlemek için 11 gemiyi batırdı. Artık tek yol vardı: ileriye gitmek. Bu karar, seferi bir yaşam ya da ölüm yolculuğuna çevirdi. Azteklerin düşmanı olan Tlaxcala halkı, Cortes'in en güçlü müttefiki oldu. Binlerce yerli savaşçı İspanyol ordusuna katıldı. Bu ittifak, Aztek İmparatorluğu'nun çöküşünde belirleyici olacaktı. Cholula şehri Aztek yanlısıydı. Cortes şehri kuşattı, yüzlerce kişi öldü. Bu olay yerli halkta korku yarattı. Aynı zamanda direnişin de başlangıcı oldu.
Kasım 1519'da Cortes Tenochtitlan'a ulaştı. Şehir göl üzerinde inşa edilmişti. Köprüler, kanallar ve yüzen bahçelerle doluydu. İspanyollar bu görkem karşısında büyülendiler. Montezuma, Quetzalcoatl efsanesine inanıyordu. Beyaz tenli bir tanrının geri döneceğine dair işaretler vardı. Bu inanç onun kararlarını etkiledi ve İspanyolları şehre kabul etti. İspanyollar saraylarda misafir gibi ağırlandı. Ancak kısa sürede altın ve güç tutkusu dengeleri bozdu. Montezuma artık özgür bir imparator değil, bir rehineydi. Cortes kontrolü tamamen ele geçirdi. Montezuma kendi sarayında esir tutuldu. Aztek halkı bu duruma sessiz kaldı ama öfke büyüyordu. Küba valisi Cortes'e karşı 900 kişilik bir ordu gönderdi. Cortes bu orduyu yenerek askerlerini kendi saflarına kattı. Artık iki kat güçlüydü ama şehirde isyan patlak vermişti. Montezuma'ya inanç kalmamıştı. Aztek savaşçıları İspanyollara karşı ayaklandı. Tapınaklarda ve sokaklarda şiddetli çatışmalar yaşandı. Haziran 1520 gecesi Cortes ordusuyla şehirden kaçmak zorunda kaldı. Altınlar göllere döküldü, yüzlerce asker ve binlerce yerli öldü. Cortes diz çöküp ağladı. Hüzünlü gece adı buradan geldi. Bir İspanyol askerinin taşıdığı çiçek virüsü Tenochtitlan'a yayıldı. Nüfusun yarısı birkaç ay içinde yok oldu. Bu salgın Aztek direnişini kıran en güçlü silahtı. Cortes bir yıl sonra geri döndü. Yerli müttefiklerinden oluşan binlerce savaşçıyla Tenochtitlan'ı kuşattı. Göl üzerine 13 gemi inşa edildi, su yolları kesildi. Aylarca süren kuşatma sonunda şehirde yiyecek kalmadı. Aztekler açlık ve hastalıkla mücadele etti. Son imparator Cuauhtémoc sonuna kadar direndi. Ağustos 1521'de şehir düştü. Tapınaklar yıkıldı, kanallar sustu. Aztek uygarlığı sona erdi. Yerini Yeni İspanya aldı. Cortes, Meksika valisi ilan edildi. Avrupa kültürü, dili ve dini bölgeye yayıldı. Ancak bu, yerli dünyayı kalıcı biçimde değiştirdi. Avrupa'dan Amerika'ya at, sığır, buğday ve şeker kamışı geldi. Yeni dünyadan Avrupa'ya mısır, patates, kakao, tütün ve vanilya taşındı. Bu alışveriş insanlık tarihinin en büyük kültürel değişimiydi. Avrupa'dan Amerika'ya çiçek, kızamık ve grip geçti. Milyonlarca yerli öldü. Buna karşılık Amerika'dan Avrupa'ya frengi hastalığı taşındı. Bu görünmez değiş tokuş iki kıtayı da derinden sarstı.
1528'de İspanya'ya dönen Cortes, yetkilerini aşmakla suçlandı. Mahkemede beraat etti ama hayatının son yıllarını yalnız geçirdi. 1547'de hala tartışmalı bir figür olarak öldü. Azteklerden geriye yalnızca taş tapınaklar değil, astronomi, matematik ve sanatla dolu bir miras kaldı. Bugün Meksika halkı o geçmişin hem acısını hem gururunu taşır. Cortes'in seferi iki dünyanın çarpışmasıydı. Bir yanda inanç ve keşif tutkusu, diğer yanda gelenek ve direniş. Kazananlar da vardı, kaybedenler de. Ama asıl gerçek şuydu. O günden sonra dünya bir daha asla aynı olmadı.
Subscribe for more Forgotten Battles.